Herkese merhaba.
Merhaba. Anne bugün ne oynuyoruz biliyor musun?
Ne oynuyoruz bugün?
Şanstan birisi seçilsin. Birisi seçilir. Kim seçilirse onun kafası patlar oynuyoruz.
Vay, hadi bakalım.
Hadi girelim. Anne çabuk gir buraya.
Girdim.
Yoksa oyuna başlayamayız. Ya anne başlıyoruz.
Ne yapacağız şimdi burada?
Oyuna başlayacağız. Oyun, ben de ne yapacağımızı bilmiyorum.
Aa, başka yere gidiyoruz.
Nereye geldik?
Geldik. Birini mi seçeceğiz? Bunu seçtim ben.
Ama biz bunu seçtik ama. Ya anne biz bunu seçtik.
Hepimiz patlarsak ya. Hadi bakalım hangimizin kafası patlıyor?
Anne bu kız bence oyunu çözmüş burada duruyor. Anne lan biz anne senin aynısın. Anne ama belki yanlış seçersek ikimiz de kafamız patlayacak.
<laughs> İkimizin de kafası patlayacak. Bakalım doğru mu?
Anne kafa.
Aha, biz mi öldük? Onlar mı öldü? Ben kaldım tek bir tek burada.
Anne, bomba patladı. Anne kaçın.
Kaçmıyor. Niye kaçıyor?
Anne ben kafamda süre.
Ana! O neydi öyle?
O yüzden benim kafamda süre varsa başka birine verecekmişsin.
Ay! Vay! Ana nasıl yürüyorum bak hele?
Yani ben gittim.
Hala patlıyorum. Anam, bu ne böyle?
Anne ya lobiye
Dur, daha çözemedik oyunu. Burada ülkelerin bayraklarını seçiyoruz. Bayrağı bil diyor, anladın mı? Hangi bayrak çıkacak diyor.
Çabuk gir, çabuk gir.
Bilebiliriz ki. Bakalım, hadi bakalım. Tekrar deniyoruz. Kapıyı aç.
Anne ben susadım. Anne ben çok susadım.
Git masadan al da gel yürü. Ülkelerin bayraklarını seçecekmişiz. Şimdi bir bayrak gelecek. Hadi bakalım hangisi gelecek, hangisiymiş bilelim.
Geldim.
Benim dediğim yere gel, tamam mı Buğra?
Tamam.
Şimdi hiçbir yere çıkma.
Ama insan gözükmüyor ki bilemeyelim diye.
Hiçbir yere çıkma. Şimdi bayrak gelecek bir tane. O bayrak hangisi onu bulacağız, tamam mı? Hangi ülke olduğunu. Bu bayrak hangi ülkenin diyor. 2 saniyede bil.
Bu.
Vallahi bilmiyorum. Somali dedim, yandık. Yo, doğruymuş. Patladık ama gene patladık.
Niye patlıyor ama? Niye patlıyor ama sen patlamadın dostum. Ben gene patladım ya.
Yani oyun amacı şu. Ne biliyor musun oyun amacı?
Salvador. Afganistan. Kazanan şuymuş. Bayrakları tanımıyoruz ki. Dur bir daha deneyelim.
Anne yuvarlak bir top gel. Anne Japonya gelse bilirim de.
Bilir misiniz Japonya'yı?
Japonya bayrağını biliyorum.
Türkiye gelse hemen biliriz değil mi?
Ama bence Türkiye yok.
Türkiye'de...
Türkiye. Neymiş?
Şurada durayım da yazıları okuyayım diyorum ama.
Koy!
Bu ne bayrağı bu?
Hindistan mı?
Filipin, Malezya. Vallahi bilmiyorum. Malezya durdum.
Anne.
Patladım ya.
Anne ben patladım. Anne hiç bilemiyorum.
Filipinlermiş, Filipinlermiş. Bir.
Pakistan.
Dur bakalım geliyor. Geldi. Aha. Bu ne ya? Costa Rica. Ekvador. Ekvador diyorum valla. Attım kafadan.
Ama ben böyle... Ama ben yanlış çıktı.
Oy patladım.
Anne son oyuncular yok oluyor. Oyun onun nereye gittiğini bilemiyoruz ki. Oyuncular yok oluyor seçmede sonra.
Öyle mi?
Evet. Burası.
Bura nere? Çin.
Çinliler Çin.
Ana bildik.
Ama oğlan da öldü bu sefer.
Bu sefer biz bildik. Gördün mü?
Anne evet.
Şimdi bir daha geliyor. Bu ne? Peru, Singapur, Kenya. Attım kafadan.
Anne ben bilemedim bence.
Ben de bilemedim. Singapur'muş. Sen kazanmışsın. Hangisine bastıydın ilk önce?
Ortadakine bastım.
Evet, sen kazanmışsın.
Anne şak be.
Evet, demek ki bayrakları tanısaydık hepsini bilirdik.
Annem kafadan atıyorum tutuyor. Nasıl oluyor?
Vallahi tanımıyoruz. Hadi bildiğimiz bir şey çıksın. Hadi bakalım.
İşte bakıyorum.
Ne çıkacak? Oy, Haiti, Iceland. Vallahi şuna bastım. Patladı.
Hayır ya.
Hiç şansım yok.
Hayır.
Dur bakalım. Hadi Türkiye gelsin.
Gel gel Türkiye.
Türkiye.
Ya bu ne ya? Suudi Arabistan, Zambiya, Peru.
Hayır burası.
Hangisi?
Hayır ya.
Sen bildin galiba.
Bilmiyorum bildim mi? Ya oğlanla ikimiz kaldık.
Evet, Peru'ymuş, bildin. Bu ne ya?
Hayır burası ben biliyorum.
Küba. Ortadaki mi? Yok, ortadaki değilmiş. Zambiya.
Ay hiç kimse kazanamadı. Ya girsene ya.
Amerika. Kimse kalmadı yanımda.
Hani onlar bilerse sen de bilme diye.
Öyle mi?
Evet. Daha oyuna yeni girdim. Hemen öldürdüler.
Bu nasıl bayrak ya?
Hayır burasıydı.
Kolombiya değilmiş.
Anne merhaba, selamünaleyküm.
Yandık. Bir tane bildik. Güzel bir oyundu ama bayrakları bilmiyor. Biraz bayrak öğrenip sonra bir daha oynayabiliriz.
Anne beni de bekle.
Çınar ve Buğra da vardı. Çınar sonradan geldi.
Çınar ama
Görüşürüz başka oyunlarda.
Bay bay da ben gelemedim.
Bay bay. Olsun.